Merhaba, stresten konuşalım mı bugün? Streslendiğiniz zaman nasıl tepki veriyorsunuz? Vücudunuz nasıl tepki veriyor? Böyle karnınızda bir ağrı, bir saplantı, böyle fokur fokur kaynayan sular, kalp atışlarınızda hızlanma, böyle depremler olurcasına içinizde bir titreme. Dişlerinizi sıkıyor musunuz mesela? Ya da Frankenstein'i bilir misiniz? Böyle sinirlendiği zaman dumanlar fışkırtır gözünden, kulaklarından. Sizin de öyle oluyor mu? Benim öyle oluyor. Uzmanlar stres belirtilerini aslında somatik yakınmalar diyor. Bazen baş ağrısı, bazen migren atakları, bazen de e, çarpıntı atakları geçiririz. Ne olursa olsun stresi tetikleyen şey aslında duygudur. O anda ne hissettiğinize odaklanın. O size sakinleşmek için aslında tam tersi duyguyu getirecek.